Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlere Didim Çamlık Mahallesi'nde bulunan Altınkum sahiline yürüyerek erişebileceğiniz mesafede bulunan havuzlu site içerisindeki yüksek girişli geniş 2+1 dairemi göstermeye geldim. Öncelikle siteye giriş yaptığımız bölümden sizlere bahsetmek istiyorum. Sokak itibariyle arabamızı koyup içeriye geldikten sonra öncelikle sitemizin havuz kullanım bölümünü sizlere tarif etmek istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi özellikle dışarıda peyzaj işlemlerinin, özellikle bahçe bölümünün tüm bakımları yapılmakta. Karşı tarafta gördüğünüz üzere geniş, güzel bir yüzme havuzumuz burada yer alıyor. Hem çocuk havuzu hem yetişkin havuzu gayet büyük bir şöyle konumda bulunuyor. Sitemiz tabii şu an özellikle öğlen saatlerine denk getirmek istedik çekim yaptığımız saati. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde güneş alan ki zaten biraz sonra sizlere tanıtacak olduğum dairem hemen karşı tarafta yer alan yüksek girişli kapalı cam balkonlu dairemizi göstereceğim. Bahçe ve havuz bölümünü, sitemizin ortak kullanım alan bölümünü inceledikten sonra dilerseniz dairemizin içerisine geçiş yapalım. Hemen bu şekilde. Evet, kapısından geçiş yaptıktan sonra yaklaşık 5-6 basamak çıkarak yüksek girişli dairemize erişmiş oluyoruz. Tabii şöyle çelik kapımızı da açalım. İçerisi eşyalı olacağı için biraz detaylıca sizlere tarif etmeye çalışacağım. Öncelikle şöyle kapatalım. Dairemizin içerisine girdikten sonra şöyle gösterelim. Yan tarafa doğru ilerleyen büyük bir antre alanı karşımıza çıkıyor. Öncelikle sol taraftaki birinci yatak odasından başlayacak olursak bu yatak odamıza gördüğünüz üzere içerisinde tek kişilik yatak, baza başlığı, yine çekmeceli bir aynalı şifonyerimiz, klimamız, perdemiz, sinekliklerimiz, gardırobumuz, her şey muntazam bir şekilde kullanılmakta. Şöyle gösterelim. Zeminde seramik fayansımız burada tercih edilmiş. Ki zaten yazlık daire kullanımlarında aslında zeminin parke değil seramik fayans olması daha da kullanışlı. Çünkü gündelik olarak denizden, havuzdan geldiğiniz zaman veya sık sık duş aldığınız zaman genellikle ıslak ayakla bastığınızda bu daha faydalı olacaktır. Çünkü parkeler genelde kayma yapabiliyor ve toz tutması daha fazla oluyor. Şöyle gördüğümüz üzere arka tarafta kapalı bir balkon bölümümüz yer alıyor ve buradan da dışarıya baktığımız açı yine sitemizin bahçesine doğru bakmış oluyoruz. Tabii tüm balkonlarımızda biraz sonra ön taraftaki geniş balkonu zaten sizlere gösterdiğimde çok beğeneceksiniz. Kapalı cam balkon oluşturulması gayet güzel olmuş. Çelik kapı girişimiz bu şekildeydi. Burada da yine orta kısma bir portmanto vestiyer bölümü düşünülmüş.
Devam ediyorum. İkinci yatak odamızın içerisine girdiğimiz takdirde ise burası da yine metrekare açısından oldukça büyük. Özellikle kendine ait bir ebeveyn banyosunun olması ki zaten gördüğünüz gibi yepyeni durumda. Çünkü zaten hem sitemiz bakımlı hem de bu dairemiz daha öncesinde mutfak ve banyo bölümleri komple yenilendiği için şu an için hiçbir masraf yapmadan, hiçbir değişiklik yapmadan direkt kullanıma hazır halde sizleri bekliyor. Çift kişilik yatağımız ve karşı tarafta bulunan geniş gardırobumuz, yine tüm perdelerimiz, avize aydınlatmalarımızın hepsi güzel bir bütünlük oluşturmuş. Bu odamızın tabii kendine ait ebeveyn banyosu içerisinde şöyle gösterelim. Duşakabini, lavabosu, klozeti bulunuyor ve hemen yan tarafında ise çamaşır makinesi ve termosifon düşünülmüş. Yatak odamızdan çıktıktan sonra ise ortak kullanım alanı banyosunu sizlere göstereceğim. Banyo bölümümüze girdiğimde yine karşı tarafta bir klozet, hemen yanında geniş bir duşakabin alanı ve sağ tarafta büyük bir lavabo ve aynalığımız yer alıyor. Tabii özellikle daha çok gün içerisinde daha çok vakit geçireceğimiz salon, mutfak ve ön tarafta bulunan balkon bölümüne şu an geldik. Salon bölümümüz gayet yeterli büyüklükte. Özellikle mutfak tezgahını çok beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Çünkü şöyle hatta biraz daha uzaklaşarak sizlere tarif etmeye çalışalım. Mutfak tezgah alanımız gayet yeterli büyüklükte. C şeklinde ilerleyen, hatta şöyle köşeden itibaren saklama alanları burada düşünülmüş. Özellikle mutfak aletleriniz çok fazlaysa, tava, tencere ve elektrikli aletleriniz oldukça fazlaysa bu mutfak tezgahı ihtiyacınızı karşılayacaktır. Hemen sağ taraftan başlayacak olursak geniş bir buzdolabı buraya yerleştirebilirsiniz. Yan tarafa doğru ilerlediğimizde set arasında elektrik prizleri oldukça güzel yapılmış. Çay kahve makineleriniz için bunlar düşünülmüş. Hatta tam karşı köşede de yer alıyor. Bulaşık makineniz, lavabonuz ve sağ tarafta ankastre ocak, fırın, aspiratörünüz bu şekilde kullanılmakta. Salon bölümünü incelediğimizde ise salonda şu an için bir üçlü kanepe, bir orta sehpa ve tekli bir koltuk burada düşünülmüş. Ama tabii ihtiyaca göre bunlar daha da çoğaltılabilir. Hemen karşı taraf daha öncesinde televizyon için düşünülmüş. Yine televizyon bağlantısını isterseniz buraya, isterseniz dekorasyon değiştirmek açısından karşı duvarda bunu düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim en çok seveceğiniz ve benim de video kapanışını burada yapmak istediğim bölümüne. Ön tarafta bulunan geniş balkon alanını sizlere göstermek istiyorum. İçeriye girdiğimiz takdirden itibaren bir masa ve 6 sandalye burası için düşünülmüş. Hem burada yemeklerinizi yiyebilir, çayınızı kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Ve aynı zamanda ön tarafta şöyle gördüğünüz gibi havuz bölümüne ve bahçe bölümünü gözlemleyebileceğimiz güzel bir manzaraya sahip olan ön taraftaki bulunan bu balkonumuz oldukça kullanışlı. İçerisinde hem aydınlatma hem de bir serinlik oluşturması açısından gördüğünüz gibi bir ekipman burada düşünülmüş. Dışarıya çıkarken Hem kayar sürgülü penceremiz, hem sinekliğimiz hem de demir korkuluklarımız ve aynı zamanda kapanan camlarımız birlikte kullanıldığında oldukça güzel oluyor. Hem kullanış açısından konforlu hem de güvenlik açısından gayet yeterli oluyor. Ki zaten sitemizin yan tarafında yine havuzdan çıktıktan sonra duşunuzu alabilmeniz için duşlar bulunuyor ve bir tane çay bahçesi olarak küçük bir alanı yer alıyor. Masalar, sandalyeler bulunuyor. İsterseniz orada da havuz sonrasında serinlediğiniz takdirde çayınızı, kahvenizi, içeceklerinizi içebilirsiniz. Dairemiz kısacası yazlık olarak düşündüğünüzde tüm ihtiyacınızı karşılayacak nitelikte. Hem Altınkum sahiline yakınız hem de havuzlu site içerisinde bu kadar büyük bir metrekareli daire sahibi olmuş oluyorsunuz. Buraya hem yatırımlık düşünebilirsiniz hem aynı zamanda kiralama getirisi sağlaması açısından düşündüğünüzde oldukça mantıklı olacaktır. Benim sizlere bu daireyle alakalı bahsetmek istediğim özelliklerim bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Burasıyla alakalı tüm düşüncelerinizi videomuzun yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videomuzu ve dairemizi beğendiyseniz ise videomuzun altına beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Sizlerin de bu şekilde satmak veya kiralamaya vermeyi düşündüğünüz tüm gayrimenkullerinizle alakalı satış süreçlerini hızlandırmamızı isterseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tanıtım videomda tekrar buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.